Sohbet eden kardeşini dinlemelidir. Şimdi kardeşlerimiz sohbet ediyor ya, biri biriyle mukayese edilmemesi, her birisinin ağzından dökülen bizim olduğunu bilmelidir insanlar. Bizim birbirimize hatamız bizedir. Bizim eksikliğimizi bizim talebemizde, bizim şeyimizde görülürse Şah-ı Nakşibendi Muhammed Bahaddin Hazretleri diyor ki, bir gün Mısır'daki bir kardeşin bir komşusuna tokat vurduğunu görür. Der ki git helallik iste. Efendim helallik istemeye gitmez. Üçüncü sefer helallik istemeye gittiğinde de adam helal etmez. Bu sefer Nakşibendi Muhammed Bahaddin Hazretleri varır kapının eşiğine ayağını, yüzünü kor. Hakkınızı helal edin efendim. O benim talebemdir der. Yani yapılan kişi talebesiyle hemhaldir. Talebesi hocasının kimliğidir. O yüzden güzel davranın. O yüzden birbirimizi güzel sevmeliyiz. Önce talebeler. Kendisini düzeltmeli demiyorum. Ona göre bakmalıdır. Bizim kimliğimiz talebemizdir. Talebemiz birisini üzerse biz ne yaparız ya? Biz nasıl insan içine çıkarız ki? Söyleyin şimdi. Hocam seninle ne alakası var? Bu beni alakadar eder, seni alakadar etmez. Tamamı benim. Onun için aklınızı başınıza devşirin. Kardeşin biri günah işlerken veya masiyet yerinde görürse onu terk etmemeli ve içinde düştüğü kötülükten, şerden kurtarmak için elinden gelen gayreti göstermelidir. Bir kardeş hata yapabilir. Bir kardeş en büyük günahı işleyerken görünen kardeş onu terk etmemeli. Bakın kafir için dua edin diyen bir adam kardeşini o hatada yahu kuyuya düşünce kardeşiniz bırakıp gidecek misiniz? Yoksa birisi silah çektiğinde önüne geçmeyip aman vur deyip kaçıp gidecek misiniz? Sizinle kim yola çıkar be? Bir kardeşin hatasını diğer kardeş örtmez. Hatasını açarsa bu insan değil de şeytanın insan suretinde olanıdır ya. Böyle kardeşler bize lazım değil. Bir zamanlar Hazreti Ömer radıyallahu anh aralarında Allah için kardeşlik kurduğu bir kardeşi vardı. O sırada bu kardeşi Şam'da bulunuyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh onun halini sormak üzere Şam'dan gelen bir kimseyi aradı buldu. Ve kardeşinin halini sordu. O kimse de kardeşin şeytana kardeş oldu dedi. Hazreti Ömer böyle konuşma dediyse de adam devamla o büyük günah işliyor. Şimdi de içkiye müptela oldu. Hazreti Ömer de buradan giderken bana haber ver dedi ve onunla göndermek üzere Mü'min suresinin Mü'min suresinin ilk ayetlerini yazdı. Hamim, bu kitabın indirilmesi, o mutlak galip, o her şeyi bilen, müminlerin günahını mağfiret eden, tövbesini kabul buyuran, azabı pek çetin, fazlı keremi sonsuz olan Allah'tandır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Dönüş ancak O'nadır. Allah'ın ayetleri üzerinde küfredenlerden başkası mücadele etmez. Şimdilik onların memleketleri içinde dolaşmaları seni aldatmasın. Onlardan önce Nuh kavmi de, bunlardan sonraki sürü sürü fırkalar da peygamberlerini yalan saydılar. Bunlardan her ümmet kendi peygamberlerini yalanlamayı kastetti. Gerçek olmayan şeylerle gerçeği yok edebilmek için savaşıp durdular. Başlarına indirdiğim azabın nasıl olduğuna bir bak. Gafir suresi 1 ve 5. ayetler yazdı. Hazreti Ömer bu ayetleri yazdıktan sonra onu azarlayıcı mahiyette birkaç söz daha yazdı. O adamla gönderdi. O kardeşi mektubu alınca ağlamaya başladı. Allah doğruyu buyurdu. Ömer de bana doğru yolu gösterdi dedi. Tövbe etti ve halini düzeltti. Ebu Zer radıyallahu anh der ki, kardeşin halini bozulduğu zaman onu terk etme. Şimdi eğrildi ise bir müddet sonra doğrulur. Onu iyiliğine çalış. İbrahim Nehai şöyle derdi. Alim kimselerin hatalarını insanlara anlatmayın. Çünkü ilim sahibi bir kere yanılırsa sonunda düzeltir. Böyle hareket etmenin güzelliği, yumuşaklık esasına göre hareket edildiği, günahkarı daha fazla günah işlemekten alıkoyup onu istikamete sevk edeceği içindir. Bir mürit, yani bir talebe istikametini bozduğu zaman ondan ilgi kesilmeyip sohbete getirilirse düzeltmek ümit ve ihtimali vardır. Eğer ilgi kesilirse o kimse günahında ısrar eder ve ebediyen kopmuş olur. İlgi kesmemenin daha doğru hareket olması şundan dolayıdır. İslam kardeşliği bir akaittir. Bir yakınlık temin ve tesis eder. Bu kardeşliği devam ettiği zaman karşılıklı haklar kuvvetlenir. Akdin gereğe göre ve akdin şeref ölçüsünde vefakarlık vacip olur. Bir dağda kendilerini ibadete vermiş iki dost varmış. Dostlarından biri bir gün bir şeyler almak için şehre iner. Bir kadına takılır.
Yanında 3 gün kalır. İşlediği günahtan dolayı da kardeşinin yanına dönemez. Dağdaki kardeşliği kendisini aramaya koyulur. Durumundan endişe duyar ve şehre iner. Sonra sonra kaldığı yeri bulur. İçeri girer, kadınla baş başa olduğunu görür. Suçlu kardeşi kendisini tanımazlıktan gelirse de o, haydi kalk gidelim, başından geçenleri biliyorum. Şu anda seni daha önce hiç sevmediğim kadar seviyorum der ve arkadaşını alır götürür. Anlatılır ki Allah için birbiriyle kardeş olmuş iki kişiden birisi istikametten ayrılma belasına uğradı. Bu kimse kardeşine gidip ben bir illete tutuldum. Eğer istersen Allah'a olan muhabbetine zarar gelmemesi için beni terk et deyince o kardeşi o andan itibaren Allah ile sözleşti ve Ya Rabbi kardeşim eski istikametine dönerek hali düzelinceye kadar ne bir lokma yiyeceğim ne bir yudum su içeceğim dedi. 40 gün sureyle yemedi ve içmedi. Her gün onun durumunu düzeltip düzelmediğini sorardı. Kendisine yemesi ve içmesi için ısrar olundukça sözümde sadığım, kardeşim manen şifa bulmadıkça vallahi yemeyeceğim ve içmeyeceğim dedi. Fakat hüznünden ve açlığından ölecek hale geldiği vakit kardeşin ıslah olduğu görüldü. Kardeşi gelip düzeldiği gösterdi, o da yiyip içti. Fakat az kaldı ölüyordu. Bizi ilgilendiriyor değil mi? Okuyayım mı? Bizler de böyle kardeşliğe mi varız? Kardeşimiz düştüğü yerde onun üstünden basıp geçmeye mi varız? Düşeni kaldırmak, şaşanı doğrultmak yoludur bu müessese. Kim bundan gayrı düşüncesi varsa uzaklaşsın, gitsin bizden öylece. Salihinden iki kişi vardı. Biri istikametini bozdu. Bazıları görüyorsun ki kardeşinin istikametini bozdu, onu terk etmeyecek misin dediler. O ise hayır. Kardeşim şimdi bana her zamankinden daha fazla muhtaçtır. Eğer ben onun elinden tutar, güzellikle azarlayacak da olsa bir şeyler söyler, onun bu halden dönmesi için dua edersem belki bir gün ıslah olmasına sebep olurum. Kardeşlik hukuku bunu gerektirir. Terk edivermeyi değil diye cevap verdi. Buyurlar ki kardeşlerin hatalarına karşı müsemmaha sonsuz olmalıdır. Kardeşin sana karşı 70 kere hata edip özür dilese kabul edeceksin. Şayet bunu kendine kabul ettiremiyorsan kalbini demelisin ne kadar katısın. Kardeşin senden 70 kere özür diliyor da kabul etmiyorsun. Yazık sana, insafını ne kadar da yitirmişsin. Bunu İmam Şarani Kaddesallahu sırrahu Müslümanlık Hakları kitabında söyler. Biz de öyle bir zamanda geldik ki bir insanın 70 tane daha doğru ve güzel tarafı olsa, bir de hatalı tarafı bulunsa, O hata hiç sözü edilmeyecek bir hata da olsa kardeşlerimiz o 70 güzelliği görmez de o bir tek hatayı görürler. Bunu dillerine dolayıp zihinleri fesada vermek için ağızlarını doldura doldura konuşurlar. Herkesi inandırmaya çalışırlar. Bu huyları nice mahcupların arsız olmasına sebep olur. Onların namuslarıyla oynarlar. Sanki kardeşinin bir hatasını gözetliyormuş gibi onu küçük düşürmek için olmadık laflar ederler. O kadar iyi taraflarının hiçbirini görmezler. Bir de tereddüt etmeden iyi bir şey yaptıklarını iddia ederler. Bu ifsatlarını ibadet taat sayarlar. Bu işin sonu zayıf Müslümanların cemiyetten kopup millete zararlı bir unsur olmalarına kadar varır. İş böylelerinin zannettiği gibi değildir. Bu da Allah'tan uzak kalmanın neticesinde Allahu Teala'nın koymuş olduğu şeytanın bulandırdığı, kafaların yaptığı ve yaptırdığı şeylerin fesattır. Abdullah İbni Mübarek der ki, mümin özürlerin kabul edilip araya soğukluğun girmemesini ister. Münafık ise Müslümanı darmadağın ve perişan olmasını sohbet eden kardeşini dinlemelidir. Şimdi kardeşlerimiz sohbet ediyor ya, biri biriyle mukayese edilmemesi, her birisinin ağzından dökülen bizim olduğunu bilmelidir insanlar. Bizim birbirimize hatamız bizedir. Bizim eksikliğimizi bizim talebemizde, bizim şeyimizde görülürse Şah-ı Nakşibendi Muhammed Bahaddin Hazretleri diyor ki, bir gün Mısır'daki bir kardeşin bir komşusuna tokat vurduğunu görür. Der ki git helallik iste. Efendim helallik istemeye gitmez. Üçüncü sefer helallik istemeye gittiğinde de adam helal etmez. Bu sefer Nakşibendi Muhammed Bahaddin Hazretleri varır kapının eşiğine ayağını, yüzünü kor. Hakkınızı helal edin efendim. O benim talebemdir der. Yani yapılan kişi talebesiyle hemhaldir. Talebesi hocasının kimliğidir. O yüzden güzel davranın. O yüzden birbirimizi güzel sevmeliyiz. Önce talebeler. Kendisini düzeltmeli demiyorum. Ona göre bakmalıdır. Bizim kimliğimiz talebemizdir. Talebemiz birisini üzerse biz ne yaparız ya? Biz nasıl insan içine çıkarız ki? Söyleyin şimdi. Hocam seninle ne alakası var? Bu beni alakadar eder. Seni alakadar etmez. Tamamı benim.
Onun için aklınızı başınıza devşirin. Kardeşin biri günah işlerken veya masiyet yerinde görürse onu terk etmemeli ve içinde düştüğü kötülükten, şerden kurtarmak için elinden gelen gayreti göstermelidir. Bir kardeş hata yapabilir. Bir kardeş en büyük günahı işleyerken görünen kardeş onu terk etmemeli. Bakın kafir için dua edin diyen bir adam kardeşini o hatada yahu kuyuya düşünce kardeşiniz bırakıp gidecek misiniz? Yoksa birisi silah çektiğinde önüne geçmeyip aman vur deyip kaçıp gidecek misiniz? Sizinle kim yola çıkar be? Bir kardeşin hatasını diğer kardeş örtmez. Hatasını açarsa bu insan değil de şeytanın insan suretinde olanıdır ya. Böyle kardeşler bize lazım değil. Bir zamanlar Hazreti Ömer radıyallahu anh aralarında Allah için kardeşlik kurduğu bir kardeşi vardı. O sırada bu kardeşi Şam'da bulunuyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh onun halini sormak üzere Şam'dan gelen bir kimseyi aradı buldu. Ve kardeşinin halini sordu. O kimse de kardeşin şeytana kardeş oldu dedi. Hazreti Ömer böyle konuşma dediyse de adam devamla o büyük günah işliyor. Şimdi de içkiye müptela oldu. Hazreti Ömer de buradan giderken bana haber ver dedi ve onunla göndermek üzere Mü'min suresinin ilk ayetlerini yazdı. Hamim, bu kitabın indirilmesi, o mutlak galip, o her şeyi bilen, müminlerin günahını mağfiret eden, tövbesini kabul buyuran, azabı pek çetin, fazlı keremi sonsuz olan Allah'tandır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Dönüş ancak O'nadır. Allah'ın ayetleri üzerinde küfredenlerden başkası mücadele etmez. Şimdilik onların memleketleri içinde dolaşmaları seni aldatmasın. Onlardan önce Nuh kavmi de, bunlardan sonraki sürü sürü fırkalar da peygamberlerini yalan saydılar. Bunlardan her ümmet kendi peygamberlerini yalanlamayı kastetti. Gerçek olmayan şeylerle gerçeği yok edebilmek için savaşıp durdular. Başlarına indirdiğim azabın nasıl olduğuna bir bak. Gafir suresi 1 ve 5. ayetler yazdı. Hazreti Ömer bu ayetleri yazdıktan sonra onu azarlayıcı mahiyette birkaç söz daha yazdı. O adamla gönderdi.
O kardeşi mektubu alınca ağlamaya başladı. Allah doğruyu buyurdu. Ömer de bana doğru yolu gösterdi dedi. Tövbe etti ve halini düzeltti. Ebu Zer radıyallahu anh der ki, kardeşin halini bozulduğu zaman onu terk etme. Şimdi eğrildi ise bir müddet sonra doğrulur. Onu iyiliğine çalış. İbrahim Nehai şöyle derdi. Alim kimselerin hatalarını insanlara anlatmayın. Çünkü ilim sahibi bir kere yanılırsa sonunda düzeltir. Böyle hareket etmenin güzelliği, yumuşaklık esasına göre hareket edildiği, günahkarı daha fazla günah işlemekten alıkoyup onu istikamete sevk edeceği içindir. Bir mürit, yani bir talebe istikametini bozduğu zaman ondan ilgi kesilmeyip sohbete getirilirse düzeltmek ümit ve ihtimali vardır. Eğer ilgi kesilirse o kimse günahında ısrar eder ve ebediyen kopmuş olur. İlgi kesmemenin daha doğru hareket olması şundan dolayıdır. İslam kardeşliği bir akaiddir. Bir yakınlık temin ve tesis eder. Bu kardeşliği devam ettiği zaman karşılıklı haklar kuvvetlenir. Akdin gereğe göre ve akdin şeref ölçüsünde vefakarlık vacip olur. Bir dağda kendilerini ibadete vermiş iki dost varmış. Dostlarından biri bir gün bir şeyler almak için şehre iner. Bir kadına takılır. Yanında 3 gün kalır. İşlediği günahtan dolayı da kardeşinin yanına dönemez. Dağdaki kardeşliği kendisini aramaya koyulur. Durumundan endişe duyar ve şehre iner. Sonra sonra kaldığı yeri bulur. İçeri girer, kadınla baş başa olduğunu görür. Suçlu kardeşi kendisini tanımazlıktan gelirse de o, haydi kalk gidelim. Başından geçenleri biliyorum. Şu anda seni daha önce hiç sevmediğim kadar seviyorum der ve arkadaşını alır götürür. Anlatılır ki Allah için birbiriyle kardeş olmuş iki kişiden birisi istikametten ayrılma belasına uğradı. Bu kimse kardeşine gidip ben bir illete tutuldum. Eğer istersen Allah'a olan muhabbetine zarar gelmemesi için beni terk et deyince o kardeşi o andan itibaren Allah ile sözleşti ve Ya Rabbi kardeşim eski istikametine dönerek hali düzelinceye kadar ne bir lokma yiyeceğim ne bir yudum su içeceğim dedi. 40 gün sureyle yemedi ve içmedi. Her gün onun durumunu düzeltip düzelmediğini sorardı. Kendisine yemesi ve içmesi için ısrar olundukça sözümde sadığım, kardeşim manen şifa bulmadıkça vallahi yemeyeceğim ve içmeyeceğim dedi. Fakat hüznünden ve açlığından ölecek hale geldiği vakit kardeşin ıslah olduğu görüldü. Kardeşi gelip düzeldiği gösterdi, o da yiyip içti. Fakat az kaldı ölüyordu. Bizi ilgilendiriyor değil mi? Okuyayım mı?
Bizler de böyle kardeşliğe mi varız? Kardeşimiz düştüğü yerde onun üstünden basıp geçmeye mi varız? Düşeni kaldırmak, şaşanı doğrultmak yoludur bu müessese. Kim bundan gayrı düşüncesi varsa uzaklaşsın, gitsin bizden öylece. Salihinden iki kişi vardı. Biri istikametini bozdu. Bazıları görüyorsun ki kardeşinin istikametini bozdu, onu terk etmeyecek misin dediler. O ise hayır. Kardeşim şimdi bana her zamankinden daha fazla muhtaçtır. Eğer ben onun elinden tutar, güzellikle azarlayacak da olsa bir şeyler söyler, onun bu halden dönmesi için dua edersem belki bir gün ıslah olmasına sebep olurum. Kardeşlik hukuku bunu gerektirir. Terk edivermeyi değil diye cevap verdi. Buyurlar ki kardeşlerin hatalarına karşı müsemmaha sonsuz olmalıdır. Kardeşin sana karşı 70 kere hata edip özür dilese kabul edeceksin. Şayet bunu kendine kabul